Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizlere yay, oğlak, kova ve balık burcunun enerjisini anlatmak üzere, Şubat enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım. Evet, bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız hemen abone ol tuşuna basabilirsiniz. WhatsApp numaram da bu videonun altında. Özel danışmanlık almak isterseniz, ben anahtar deliğinden bakacağım, nokta atışları istiyorum derseniz de böyle noktanın da nokta atışları oluyor gerçekten tarotta. Evet, bu arada Instagram hesabım Neslihan Şirin'e konuşamıyorum. Çünkü Merkür Retro'da çekiyorum bu videoyu. Evet, bu arada Instagram hesabımda artık 700 binlere aştık. Geliyor geliyor böyle çok güzeller geliyor. Yani gerçekten çok güzel yeni takipçilerim oluşuyor ve inşallah sizler de oraya katılırsınız. Oradaki kitle de buraya gelir ve 100 bine çok az kaldı. Beni arkadaşlarınıza önerirseniz ya da işte efendim videolarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum ve bu videonun altına, ay gerçekten konuşamıyorum. Bu videonun altına da aldık kabul ettik, aldık güzeller bizim olduğu, gelin gelin derseniz de çok güzel olur. Çünkü bir çağrışım yaparsınız ve aynı zamanda evetleyiniz, evet evet aldık deyiniz. Alma verme dengesini kurmamız açısından bunlar gerekiyor. Şimdi hemen yay burcuna bir bakıyoruz. Yay yükselen ve efendim tabii ki yay güneş, yay ay da izleyebilir. Sevgili yay burcundan başlıyoruz bakalım Şubat ayının enerjisini anlatmaya. Bu arada sizler de efendim dileklerinizi tutabilirsiniz. Tabii ki bu dört burç, çünkü dilek tutmalı da yapıyoruz ya. Hadi bakalım. Sevgili yaylar, parayla ilgili önemli olaylar var. Sağlık ve denge çıktı. Çok büyük şans var. Hiç kurtarma operasyonu yapmıyoruz. Yeni hayat, yeni yeni, yeninin de yenisi geliyormuş zaten. Şimdi tasasız olacaksınız. Bir kere Şubat başında tasasız olun. Herkes her şeyi ne yapıyorsa siz de onu yapın. Ve alma verme dengesini kurun. Şifa geliyor. Şifa, şifa, şifalanıyormuşsunuz bu arada. Ve çok büyük bir şans, şans, şans üstüne şans yaylara. Evet, ben de yükselen yay olarak hemen efendim şöyle üstüme başıma sürtüyorum bu kartı, böyle totem yapıyoruz, totem. Şimdi çok büyük bir kuvvet kazanıyorsunuz. Dağ gibi bir kuvvet kazanıyorsunuz. Çok güzel. Kafanız karışık, kafanız karışık. Anılar, anılar, anılar. Evet, bir tane şöyle bir güzel olumlama yapalım.
Bence bunu alalım mı en üsttekini? Şu kafa karışıklığını falan atın. Atın. Mutlu sona bağlayalım biz bu işi. Ve anılar mutlu son. Çünkü o attı. 3-4 kart attı. Onlar da hep anılarla ilgili. Şimdi bunu açıklayacağız zaten. Kuvvetle muhtimal, büyük bir devlet kuvveti, büyük bir güç geliyor size. Çok şanslı olacaksınız, çok sevineceksiniz. Bu ay Şubat ayı içinde yükselen oğlak, yay özellikle ve burada bakın aldığınız paralar bir yerlere ödemeler de yapıyormuşsunuz ama yani o ödemeler olacak. Hayatımızda fatura ödüyoruz, hayatımızda yiyecek alıyoruz. Bir şeyler almamız gerekiyor, üsttür baştır. Fazla abartmayın lütfen. Yay biraz abartının Jüpiter'den dolayı burcu olduğu için fazla abartmadan alışveriş yapın ve sağlık geliyor. Bu kuvvet elimde kaldı. Kuvvet kuvvet üstüne kuvvet yaylara gelsin. Evet, şöyle bir kapak resmi yapalım mı? Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Kuvvetle muhtimal burada zirveye çıkmayı görüyorum. Şifalanmayı görüyorum. Geçmişle ilgili şifalanma da var burada. Atalarımdan beri gelen, beni üzüp sıkıp bunaltan bütün olumsuzlukları evrene atıyorum. Evrenden sadece atalarımın şansını ve bana verilen şansları topluyorum. Der misiniz? Dersiniz. Çünkü hemen bir böyle kısa bir şey yapayım dedim. Geçmiş yaşam şifası. Şu zaten denizli bir yerden gelen şans, müthiş bir şansı gösteriyor. Nilüfer çiçekleri, yeni bir haber, haberle gelen şans, anılar. Anılarda olmayan bir şey olacak aslında. Anılarda belki denediniz, bu olmadı ama olacak. Bakın burada ne yazıyor? Evet, anılarda kalma sakın diyor. Sakın. Anıların güzelliklerini al diyor. Geçmişi arkamda bırakıp yüzümü şimdiye dönüyorum. Geçmişi arkamda bırakıp yüzümü şimdiye dönüyorum. Andaki mutlulukları fark ediyorum. Yaşam tasarımımla profesyonel yolumu birleştiriyorum. Yani sizin iş yolunuz ayrı, maskeler çok arasında çok fark olmasın. Sosyal yaşantınız ayrı, aile ayrı olmasın. Hepsini birleştirin ve bu tasarımla birlikte yol alıyorum. Olumlaman bir tane daha geliyor. Bütün umutlarım, hayallerim birer birer oluşuyor. Kendime mutlu sonlar yaşama izni veriyorum. Şifalanıyorum. Mutlu sonlar yaşama izni veriyorum. Bu izni ver artık ya. Yani gerçekten şu an Akrep ve Boğa burcuna geçti. Biraz daha senin sıkıntılı aslında evine geçti. Tutulmalarla ilgili bir video yapacağım. Yani geçmiş yaşamın la alakalı bir şeyleri unutman gerekiyor. Şu an 12-6 aksına geçti senin tutulmaların. Bu çok ayrı bir şey. Evet, bunu anlatacağım. Yurt dışı olaylarım var sevgili yaylar. Yurt dışına böyle gidiyorsun. Çok güzel geri dönüşler alıyorsun. Çok sevinç yaşıyorsun ve hakikaten bir dağ, bir dağın zirvesinde harika olaylar yaşıyorsun.
Evet, burada büyük bir güç görüyorum. Bir fil, hatta fili geçtim mamut gibi böyle fantastik bir güç, dağ, dağ. İşte bakar mısınız ya, kartlarla zaten şey çıkıyor, bakın şu taraf kafa, kafa bu taraf düşünün. Bir dağ mamut böyle hortumu bile var. Onun sonrasında E harfi, F harfi, C ya da Ç. Bumerang gibi size bakın, hayır yapın. Bir elinizle verdiğinizi bir eliniz duymasın. Hayırlar yapın, hayvanlara verin ve bunlar size fersah fersah dönüyor. Bırakmışsınız, ritüeller yapın, dualar yapın. Dua, elinizi açmış dua ediyorsunuz. Bir yudum çay aldık. Evet, bu arada iki kişi bir yere basmışsınız. Aynı telden çalıp böyle ruh eşiniz olabilir. Biriyle karşılaşma ve çok güzellik var ya. Yani bir aşkı da görüyorum ama çok kuvvetli. Yine filin ucunda bu. Kuvvetli bir insan olacak muhtemelen. Kaz çıkmış. Kaz gibi böyle hani kazdır, ördektir, yeni hayat zaten bunlarda. Yurt dışında çok güzellikler var. Şöyle söyleyeyim size. Böyle iki tane dağ düşünün, onun arasından bir dere düşünün. Burada gerçi iki dağ yok. Ya bir dere akıyor. Müthiş, belki güzel manzaralı bir yere gidip gitmeniz de gerekiyor. Ve ayağınızın yere basması gerekiyor. Yani bir topraklama yapın önce kendinizi, sonra ritüeller, dualar yapın. O açık alanda yapılan dualarda doğa melekleri var. Yani gerçekten aslında ay konuşamıyorum. Aslında her yerde Allah'a dua edebiliriz ama böyle açık alanda özellikle sevgili yaylar, yağmurlarda ya yapın ya yapın. Size dualarla geliyor bir şey. Bakın Jüpiter verir ama kafa gözde dalar insana. Karamsarsanız, fazla paranız varsa veya onları tutturmaz, böyle dağıttırır yani böyle. Ama çok güzel, sizler dağıtmayacaksınız. Hatta bir çatı, bir ev çıkmış. Çok güzel, köklü bir şeye de adım atabilirsiniz, bir olaya. Yani yıllar boyu sürebilecek. Bakın Şubat ayı içinden bahsediyorum. Güzel bir bebek var burada. Doğuş anlatıyor. Ve hatta hamile kalmak isteyenler için ideal bir zamanlama olabilir. Hani ben evli değilim derseniz de aslında bu sizin evlilik isteğinizi de gösterebilir. 2, 3, 4 var. Sanki böyle 234 gibi. 2, E4 de olabilir. 2 E çıkmış sanki. Evet, böyle bir güzellik de var efendim. M harfi, V harfi tam filin başında var böyle bir tane. Filin başında 3 rakamı çıkmış. İ ya da I da olabilir böyle yan tarafında.
Ay çok güzel. Ya şöyle söyleyeyim, bu mamut var ya, başı sonu kısmet. Bu kadar söyleyeyim. Dilek tutun bakalım. Haydi. Hoppa. 3 dilek birden oluşuyormuş. Yine V harfi ev ya da evlilik ile alakalı güzel bir şeyler. Bir toplu bir böyle arsa, tarla, iki kişi pazarlık yapar gibi sanki üstüne oturmuşsunuz, ev olabilir yani bir mal mülk olabilir ya da büyük ya, böyle gelecek olan toplu para olabilir. Onun sonrasında bir şeyler almayı düşünüyorsunuz ama bunun biraz vakti var gibi karar veremiyorsunuz. Hani şöyle diyeyim, tarla mı arsa mı gibi, ev mi arsa mı gibi, yani böyle bir şeyler var. Kesinlikle bayraklı bir yerden güzel haberler, yurt dışı işleri, yükselen yaylara bunu söylüyorum. Bayağı kafayı takmışsınız. Geçmişinde yurt dışı geçmişi olanlar tekrardan bunu kafaya takabilirler. Tekrardan ben gideyim, ben buralarda gezeyim diye kafayı takabilirler. Soru işaretleri var. Lütfen kendinize bu mutlu son kartındaki gibi izin verin ya. Kısıtlamışsınız. Kendi kendinizi kısıtlıyorsunuz. Bakın bize dualarla geliyor. Bunu söylüyorum. Çok güzel yeni elbiseler, yeni bir iş, yeni bir aşk. Bu da <laughs> yola çıkmış geliyor. Evet, kartal burada da çıktı. Büyük bir güç kazanıyorsunuz. Gayet güzel çıkıyor efendim. S harfini de orada görüyorum. Göz kırpıyor size S harfi. Yani S, sevinç diyelim. Sevinç size göz kırpıyor. Ben böyle yorumlayayım arkadaşlar bunu. Ruh dostlarım. Evet, ya da S adında soyadında olan birisi olabilir. Oğlak Burcu, sevgili Oğlak Burcumuz, hemen sizlerin de efendim güzel bir Şubat ayınıza bir bakalım bakalım. Hadi bakalım. Şimdi bakın burada. Aa, 3 kartta mı teklif çıkar? 3 kartta mı size? Prensler, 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 <laughs> inanamıyorum. Sanki seçmece yapmışım. Kupa prensi, para prensi, değnek prensi. Evet. Şimdi bu kupa prensi bir kere kısmet balık demektir. Bu bir kere sulardan yana bir şans. Para prensi güven ve topraklardan yana bir şans. Değnek prensi hızlıca olan Şubat ayının sonunda doğru. Teklif teklif üstüne teklif gelsin. Sevgili Oğlak. Evet, güneşimde Oğlak biliyorsunuz. Kabul ettik aldık, kabul ettik aldık, kabul ettik aldık. Satürn bu defa size kıyak geçiyor Şubat ayında galiba. Sevgili yükselen Oğlaklar özellikle, ama güneşi Oğlaklar da tabii ki oluyor, oluyor, oldu, oldu, oldu. Teklif teklif, fırsat fırsat. Eğer bu Şubat'ta Oğlaklar bir ağlasın, bir ağlasın hele. Ağlamayacaksınız. Çünkü bakın, geçmişini değiştirmeyen, unutmayan geleceğine bakamaz. Fırsat çıkıyormuş siz geçmişi unutmadığınız sürece. Bir de dualar. Bakın senfoni, seremoni, seremoni.
Evet. Oğlak Burcu'nda poz verdik. Şimdi seremoni yapmanız lazım, dua yapmanız lazım. Herkes bırakmış ritüel ve duayı. Yani hayatımızın olmayacak diye bir şey yok. Olmayacak zamanlarda dua ve ritüeller yapacaksınız ki size gelsin. Nedir bu? Üzücü bir durum yani gerçekten. Dua et diyor, ritüel yap diyor, gelmez diyor, gelmez. İstemezsen verirler mi? Söyleyemedim. Güzel bir kart olsun. Mahkemeden güzel haberler, teklifler geliyor mahkemeden. Evet, doğru sözlü, dürüst, objektif olunduğunda bütün kararlar senin lehine oluyor. Mahkemeni kazanıyorsun. İçsel muhakeme yap, empati yap, kurtuluş ve diriliş. Mahkeme kartı yurt dışı işleridir. Mahkeme kartı gerçekten mahkemeniz varsa güzellikleri alacaksınız demektir. Olumsuz düşüncelerden kendimi arındırıyorum. Bağışlayıcı, özgüvenli, iyilikten aldığım güçle kurtuluşa eriyor. Ruhen, bedenen, zihnen rahatlıyorum. Haydi bakalım, rahatlıyorum, rahatlıyorum. Geldik sevgili Oğlak Burcu'na. İşte rahatlama. Güzel bir mücevher. Ay, inanılmaz bir mücevher gibi hani üçgen. Bir pırlanta, bir mücevher, bir aydınlığınız var. Yani bu şimdiye kadar baktığım fincanların içinde ilk defa olan bir şey. Yurt dışına doğru işleriniz var arkadaşlar. Orada bir yer, yurt, yuva kurmak gibi. Ve burada çok güzel kapalı alanda bir şey çıkmış. Böyle bir nasıl anlatayım? Canınız sıkılıyor ya da canı sıkılan bir insan var. Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Ve efendim burada bu kişi kendi kendine böyle hani mahkemeniz de olabilir ama hani hapiste demiyorum, bakın öyle de olabilir ama yani çıkışı tez zamanda Allah'ın izniyle olacak gibi. Çünkü bir çıkış bak şey var burada. Bol dualar yapın. Atnalı çıkmış, çok büyük bir aydınlık çıkmış. Bir güneş ama bu akşam güneşi. Bakın güneşe, bakın güneşe. Güneş şu. Şu güneş kader kapısı. Ay resmen güneş ama bir Juno, bir Juno'nun amblemi gibi. Juno da haritalarda sevgulu demektir. Sevgulu geliyor. Aman aman. Artı çarpı işleriniz var. Kesinlikle yurt dışı işleriniz var. Bu çocuğunuz olur, kendiniz olur, evladınız olur Şubat ayı içinde. Her şeyin Merkür'ün gerçekten ve Venüs'ün birlikte retro olması sizi çok sıkmış. Ama büyük bir çatı, lüks yaşamı anlatan olaylar var burada. Yani bir lükse kavuşacağınıza dair bir olaylar var. Evet efendim, bir aydınlığınız var. Bu aydınlığınız çok güzel, onu söyleyeyim. 7, 5 gibi de 75 ya da 57 böyle bir rakamlar, 5-7 olabilir. Buna dikkat edin.
Burada bir yuva ev görüyorum yani. Hani satın alacaksınız demiyorum yani kiralık taşınabilirsiniz de yani. 3 tane büyük miras ya da şey gibi yola çıkmış bakın burada 1, 2, 3 tane. Dilek dileyin bakalım oğlaklar. Haydi. Çok güzel. Yani dileklerinizin de oluşmasını görüyorum. 3 tane yolunuz var. Böyle 3 kader yolu gibi yani 3 tane bir yol var. Lütfen dua edin. Hani gerçekten dua edin. Teklifler hep geliyor. Böyle bir sunum. Böyle buyurun. Yani bir teklif. 7 rakamım burada da çıkmış. Haneniz çok aydınlanmış ama sizin kafanızda 2 nokta çok yine takılı. Haneniz aydınlık, takıntı yapmayın. En başı sağlık diyorum oğlaklar. Dikkat edin bakın en başınızda sağlık diyorum. Ve burada aydınlanmış bir yine yurt dışını ifade eden ama aydınlanmış bir yuva var. Yakında çok güzel şeyler Şubat ayının sonuna doğru çözümleniyor. Bakın ben böyle bakıyorum ya, yani kalbiniz ikiye bölünmüş ama onu atlatacaksınız yani. Bir üzüntü yaşıyorsunuz ama onu atlatacaksınız. Bunu söyleyeyim, bir çözüm bulunuyor. El sıkışma gibi bir çözüm. Siz yeter ki dua edin. Bakın mahkeme kartı zaten direkten kurtuluşu çıkardı size. Hadi bakalım geldik efendim sevgili Kova burcumuz, sevgili Kova burcumuz. Evet. Sevgili Kova burcumuz Şubat ayı başında bir üzüntü yaşayabilir. Gözyaşı, hüzün, keder yine mi bana yeter ama açmayalım ya, daha böyle kole mule çıkabilir. Şimdi Kova burçları da son zamanda bu gözyaşını gösterir. Kalbinizde bir atım, böyle korku demeyeyim de yani. Niye hopluyorum ben onu anlamadım. Hani çarpıntı, bir kalbinize bir baktırın ya da böyle oh çok üzüldüm, bana neler yaptılar. İçgüdüleriniz acayip şekilde artacak. Bir içgüdü çıkmış, kurt çıkmış, dost demektir kurt. İki tane mi bu? Bir tane. Kurt güç demektir, dost demektir. Çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Böyle dumanlı dumanlı dağlar, zirveye çıkma. Yalnız kurt musunuz siz? Bir kurdun içgüdüsü çok fazladır. Siz kurt çıktı. İçinizden gelen ilahi bir güç olacak. Sizi dönüştüren olaylar olacak. Dönüşüm. Geçmişe bakmayın bu. Geçmişte hüzün var, keder var, bilmem ne var. Bunu bırakın. Ve burada şey çıkmış bakın. Burada üzüntülü bir hal alan, mutsuz, her şeyi olan bir insan çıkmış. Peki buna ne demeli? Düğün, nişan, bayram bir çatı altında mutluluk, mutluluk, mutluluk. Hadi bakalım 4 tane olanağın olması, bir ev, yuva almak. Ya daha ne diyeyim yani, içgüdülerinin bir kurdun içgüdüsü gibi bir kurdun içgüdüsüne sahip olacaksın. Bazen içgüdülerine göre hareket etmek gerçekten çok güzeldir.
Ve burada özgürlük çıktı. Ey özgürlük, kurtuluşu ve çareyi sende buldum. Tüm ifade olanaklarımın sonsuz derece gelişmesinden memnunum. Öteki varlıkların da özgürlüğüne çok saygılıyım. Kimseyi kısıtlamıyorum. Ruhen, bedenen. En önemlisi zihnen çok böyle özgür olmalısın. Zihnin hala dolu, özgür değil. Kendine ve kimseye bağımlı olma. Aslında kendini kimseye bağımlı hissetme diyor. Cesaretin olduğu yerde özgürlük vardır diyor burada. Cesaret, özgürlük kelimelerini de bir arada kullanmış. Haydi bakalım, cesaret ve özgürlük. Bir arada çok anlamlı kelimeler. Ben öbür iki kartın yerine kendi kendini hiç geçmişe bakarak üzme diyorum. Bir kurt gibi güçlü ol, içgüdülerinle hareket et. Ve bir dost kazanacaksın ve bu anlamda da bir çatı altında mutluluk var. Bu düğün, nişan, bayram sevinci olabilir. Evlilik, yuva, ev olabilir. Bakın bunlarla ilgili bir şeyler olacak. Çoktan beri aradığın bir ev olabilir, bir yuva olabilir. Hadi bakalım. Evet. İki tane çok güzel bir mal mülk seni bekliyor. Bekleme de henüz Şubat ayı içinde değil de bunu bekleme olarak algılayabiliriz. Ya bugün bu videoda baktığım bayrak çıkıyor. Hep devlet işleri 4 vakit, bakın burada da 4 rakamı çıkmış. Ve yurt dışı işleriyle kafanı kurcalayabilir. Evet. Seni bekleyen bir mal mülk var. Evet, burada da çıkmış ama bu daha beklemede. İ çıkmış ya da I olabilir. Y çıkmış. 7 rakamı da çıkmış. Yakın zaman diyelim. Yenilikler diyelim. Evet. Böyle okul gibi, hastane gibi bir şeyler var yani kafanı kurcalayan, yani kalabalıklar içine giriyorsun. İnşallah hastane olmasın, hiç kimse hiç gitmek zorunda kalmasın. Sadece böyle güzel şeyler için, bebiş doğurmak falan gibi böyle şeyler için gidin. Burada çok büyük bir kuş, tepeli bir kuş, henüz açmamış ama yani biraz böyle tavus kuşuna benzettim. Hep vakti var çıkıyor. Sabırlı olun Kova burcu, sabırlı olun. Şimdi sizin burcunuzda gerçekleşecek olan bir yeniay var ve bu yeniay videosunu ben diğer kanalımda çektim. Onu bir izleyin. Onu bir izleyin. Burada U harfi çıkmış. M harfi, E harfi çıkmış. O ya da Ö olabilir. Bakın yine. Ciddi anlamda da böyle silüet şeklinde fakat bir ejderha çıkmış. Bu böyle nasıl hani otçullar var ya, çok iri ama böyle otla beslenen, boynu uzun. İşte onlardan yırtıcı bir şey değil, çok büyük bir gücü simgeliyor. Sakinliği simgeliyor. Hadi bakalım, saat kadrajı da çıkmış böyle kol saati gibi yani. O da sizin vaktinizin olduğunu daha söylüyor. Şimdi saatte sanki 4'ü gösteriyor. Hep 4 rakamıyla ilgili ayın 4'üne 14'üne Şubat'ın bir dikkat edin.
Çevrenizde biraz fazlaca dedikodu ve oyun dönüyor gibi. Bakın oyun diyorum. Kurt içgüdülerine sahip olun. Bakın oyun dönüyor diyorum yani. Tuzaklar olmasın. O kurdu tuzağa düşürüp çaptan düşürmek isteyenler olabilir. Zaten dileğiniz çok temiz, safiyane duygularla oluştu. Dua edin, ritüeller yapın. Hane içinde biraz bir sıkıntılarınız var. Onları aşacaksınız. V harfi çıkmış burada da. Mal böyle yaptığım halde o iki tane mal böyle geldi geldi geldi. Hane dışında kaldı. Daha vakti var. Gelecek. Hızlı bir haber ve bir kocaman çınar ağacı. Siz bu yıl ve Şubat ayı içinde güzel planlamalar yapın Kova burcu. Bu planlamalarla birlikte Şubat biter bitmez sanki böyle bir güç kazanacaksınız. Bir şeylere adım atacaksınız. Şubat ayı içinde de atabilirsiniz yani. Böyle bir eğitim, bir öğretim. Yani bunlara da dikkat edin diyorum efendim. Şimdi sevgili, evet, Balık burcuna geldik. Sevgili Balık burcumuzun da hemen kartlarını çekiyoruz. Çekim etki alanı burada çıktı bakalım. Fakat bunun yanı sıra hemen açalım kartlarını. Bakın kendiniz çıktınız. Taşınma, ev, yuva, seyahatler, yıldız gibi Venüs yıldızı size şansını akıtıyor. Venüs yıldızı ileri harekete geçiyor, size şanslar geliyor. Kendi kendinize şifalanıyorsunuz. Ve şifayla ilgili bu yıldız aslında bir şan, ün, şöhret yapıyorsunuz. Yani burada aceleci oluyorsunuz. Değnek şövalyesi çıkmış, çok aceleci, böyle yakıcı bir şeyler yapacaksınız. Ama çekim etki alanı, aşk işte, aşk ve işte her zaman doğru enerjiyi çekiyorum. İstediğimi ya da reddettiğimi, bakın bir şeyleri reddedebilirsiniz ama sevgiyle yapıyorum. Sevgiyle iletiyorum. Güzel bir iletişim olacakmış. Evet, güzel bir iş ya da hayatının aşkıyla işi ilerletebilirsin ya da hayatının aşkını bulabilirsin anlamında bir şey çıktı. Ve efendim hemen burada bir bakıyorum bakalım. Uyarı alarmı çıkıyor balığa. Balık lütfen gözünü aç, topraklanma, evet. Şimdi burada bütün bir ağaç çıktı. Bakın yaşam ağacı. Topraklara gidin, çıplak ayak gezin. Hiçbir şey yapamadınız. Banyoda seramiklere basın kaymadan aman şöyle hani oturduğunuz yerden biraz böyle ayağınızı değdirin seramiklerde, su dökün üzerinize ve topraklandığınızı, şifalandığınızı hayal edin. Yıldız gibi parlamak için bir topraklanma yapacaksınız ya da böyle bir piknik alanı, bir yerlere, su kenarlarına gidebilirsiniz. Uyarı alarmı da size tsunami'nin yaklaştığını, Büyük bir dalganın geldiğini Şubat ayı içinde. Bunu atlatacaksın. Yani her şekilde atlatacaksın. Ve şifalanacaksın. Ama yine de bir uyarı alarmı geldiği için bakalım bir tane daha açalım mı? Bu kartlardan açmıştık size. Kurtarma yapmak için topraklanma çıkmıştı. Güzel bir armoniyle, zevkle müzik çal. Arınma çıktı. Ağaç zaten arınma, topraklanma. Bana diyor inanmıyor musun diyor. Müzikle de arınma yapabilirsin. Bir müzik, sanat, resim, bunlarla da arınma olabilir. Bir hobi edinebilirsin. Ama diyor bana inanmadın mı? Bak diyor yağmur ve arınma çıktı diyor. Yani muhakkak ki arınmayı. Hadi yapalım mı? Atalarımızdan beri gelen, bizi üzüp sıkıp bunaltan her ne kadar efendim olumsuz enerjiler var ise evrene gönderiyoruz, yerine sadece şan, şöhret, ün, para, pul, aşk kabul ediyoruz. Zenginlik, maddi manevi kabul ediyoruz. Evet, aldık aldık kabul ettik. Sizin indinizde ben de yaptım. Balık burcunu izleyen herkes de evet aldık kabul ettik diyebilir. Balık burcu da diyebilir. Hadi bakalım. Bakın aydınlığa. Bakın aydınlığa. Şurada da böyle bir sanki U harfi gibi böyle bir şey çıkmış kocaman. Evet ve burada bir aydınlığınız var. İki aydınlığınız var hatta. Bütün dertler atılmış gitmiş sevgili balık burcu. Yani ne diyeyim ben size? H harfini görüyorum. 9 rakamı, H harfi, 9 rakamı, A. Ay tertemiz yani. Siz çekim etki alanı çıktığına göre ayın döngüleri falan var. Yani gerçekten bir dolunay, bir yeni ayın gelmesiyle kova yeni ayı muhtemelen siz çok güçlü, bakın sanat armoni çıktı. Sanata önem verebilir, müzikli yerlere gidip kafa dağıtabilir ya da müzik dinleyebilirsiniz ya da bir beste yapabilirsiniz, kitap yazabilirsiniz yani sanatla ilgili. Burada da müzikli bir şeyler çıkmış. Böyle ardınızda bir güç size hep iteklemesi mi gerekiyor? Yap, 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 yap diye. Kendinizi çok ertelemiyorsunuz. Erteleme yayın işidir. Balığın da işidir gerçi. Doğru ya Jüpiter. Rahatına düşkün olan balık. Yani biraz böyle erteliyorsunuz her şeyi. S harfi çıkmış. Bir ev, yuva ile ilgili olaylar çıkmış. Siz deniz kenarlarına gitmeniz lazım. Yani bir yolculuk, iki tane yolculuk var. 7 ve C harfi çıktı. 7C gibi. <laughs> 7 ve C. Hadi bakalım. Size mesaj geliyorsa uygun olanlar alsınlar. Dilek tutun. Haneniz açılacak. Dileğiniz oluyor. Hanenize bakın, attınız aşağı. Aslan var burada, bir kafanızda bir kocaman bir aslan çıkmış. Yanında kocaman balık çıkmış. Siz çıkmışsınız. Yani bir güç olarak niteliyorum. Aslan burcu tanıdığınız varsa da ondan gelecek olan yardımı niteleyebilirim.
Kocaman bir malın mülkünde üstüne oturuyorsunuz yani böyle. Yani bu gerçekten sizin, bakar mısınız? Yani burada gelecek olan güzel de bir şey var. Haber var. Çünkü dileğinizin biri yavaş oluyor ama biri çok çok hızlı şekilde oluşuyor. Her yerimde kahve oldu bu arada. Evet. Hala gözyaşı var. Şu balığın gözyaşı değinsin, değinsin. Yurt dışı olayı var. Sizin de burada güzel bir bayrak çıkmış. Devletle ilgili işleriniz varsa, mahkemeleriniz varsa mesela onlar yoluna girecek. Bazı insanları da hayatınızdan böyle biçiyorsunuz adeta, götürüyorsunuz ya, biçiyorsunuz. Zaten de biçmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Yani çok tutuyorsunuz böyle fedakarlık yapıyorsunuz, çok tutuyorsunuz hayatınızda insanları. Biraz onlara yol verin. Yol ver, yol ver sevgili balık. Hoşça kalın. Aldık kabul ettik der misiniz? Güzel bir Şubat diliyorum. Hoşça kalın.